Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Atkı nerede? Atkı burada. Havuç nerede? Havuç burada. Atkıyı sar boynuna, tak havucu burnuna. Atkıyı sar boynuna, tak havucu burnuna. Kardan adam yapalım, gözüne kömür takalım. Üşüyor bu havada, başına şapka koyalım. Üşüyor bu havada, başına şapka koyalım. Şapka nerede? Şapka burada. Kömür nerede? Kömür burada. Şapkayı koy başına, tak kömürü gözüne. Şapkayı koy başına, tak kömürü gözüne. Kardan adam, kardan adam, korkma senden benim babam. Süpürgen var süpüremezsin, etrafını hiç göremezsin. Ağzın burnun çok kızarmış, sanki çok da soğuk varmış. Hadi hadi gülsene, ha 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 desene. Hadi hadi gülsene, ha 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 desene. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Ceviz adam gitti vah vah vah.